Direniş ruhu sayesinde İslam dünyasını kuşatan emperyalizmin çirkinlikleri geniş halk yığınları tarafından fark ediliyor. Küresel işgal ve Siyonist vahşete karşı oluşan öfke, bilgi ve bilinçle beslenerek sürekli ve köklü bir direnişe dönüşüyor. İntifada bize bunu öğretti. Direniş hareketleri hayatın tüm cephelerini kapsayan bütüncül bir direnişin bereketini ve müjdesini ümmete takdim etti. Direnen müminlerin İslam düşmanlarının oyunlarını bozan Allah erleri olduklarını gösterdiler. Filistinli genç kırılan kemiklerine rağmen direniyor. Filistinli anne tüm acıları, çileleri sinesine gömerek direniş şarkıları söylüyor. Çığlıklar, gözyaşları, akıtılan kanlar direnişin mayası oluyor. Filistin'de İslam'ın 6. şartının direniş olduğunu öğreniyoruz. Bugün İslam düşmanları çok iyi biliyor ki farklı yaşam biçimi ile direniş gücüne sahip tek din İslam'dır. Allah Azze ve Celle Araf suresi 128. Ayette buyurduğu gibi: قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اسْتَعِينُوا بِاللّٰهِ وَاصْبِرُوا اِنَّ الْاَرْضَ لِلّٰهِ يُورِثُهَا مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. Musa kavmine Allah'tan yardım isteyin ve sabredin demişti. Şüphesiz ki yeryüzü Allah'ındır ve ona kullarından dilediğini mirasçı sahip kılar. Akıbet mutlu son muttakilerindir. Direniş ahlakı ve ahlaki bir direniş öfkelerin, ihtirasların, nefretlerin yön verdiği bir direniş değil. Akidenin, ahlakın, adaletin sürüklediği bir direniş. Çünkü bu dava cihangirlik, fütuhat, saltanat ve ganimet davası değildir. İnsanlığın özlemini çektiği tevhid, rahmet ve adalet sunumudur ve davasıdır. Direniş, kafirlere karşı sert tepki vermektir. Bunun için bir mücadeleye girmek gerekir. Bugün Filistin bir mücadele içindedir. Tarih boyunca peygamberlerin ve Peygamber Efendimizin başlattığı ilk davet ve İslam dirilişi ile herkesi tevhid ile aydınlatmıştır.
Ve ondan sonra halifelerin ve sahabelerin de devam ettirdiği davet kıyamete kadar devam edecektir. Hale de devam ediyor. İslam öncülerin yaktığı bu diriliş ateşi İslam ümmetini yeniden uyandırmayı başladılar. Gazze'ye bakıyoruz. Onlar hale devam ediyorlar. Canlarıyla, mallarıyla. İslam dirilişini onlar orada Şeyh Ahmet Yasin ile harlamaktadırlar. Ve hale de devam ediyor. Diriliş ateşi iman ateşiyle harlanır. Tarih boyunca böylece devam etmiştir.